Amacını arayan çalışanlarınıza sorabileceğiniz beş soru. Çalışanın işinde anlam bulmasını isteyen bir lider ne yapmalı? Şirketler kurumsal değer ve misyon için ciddi kaynak ayırıyor. Ancak Volvo'nun güvenliğe verdiği önem ve Facebook'un insanları birbirine bağlama hedefi gibi en iyi ve ilham verici olanlar dahi günlük mesainin koşturması içerisinde arka planda kalabiliyor. Amaç bilincine sahip çalışan işine dört elle sarılır, yaptığı işten keyif alır. iki bin on altıda Deloitte'un yaptığı bir araştırmada kariyer planı ve hayallerini destekleyen şirketlerde çalışanların işine daha sadık olduğu ortaya çıktı. Bir başka deyişle insanlar onlar için anlamlı ve önemli konuları destekleyen şirketlerde sadakat duygusuyla çalışıyor. Bu araştırmada daha ziyade Y kuşağı ele alınmış olsa da deneyimli yöneticilerle geçirdiğim yaklaşık on yıllık sürede gördüm ki bu her kuşak için geçerli bir durum. Sektör, mevki veya kariyerden bağımsız olarak hepimiz işimizde kişisel anlam bulmak istiyoruz. Lider, kişinin basit sohbetlerle içsel amaç bilincini, yani hayatında ve kariyerinde o an için önemli olan konuları destekleyip güçlendirebilir. Kullanılabilecek yöntemlerden biri eylem kimlikleme teorisidir. Bu teoriye göre eylemleri tanımlarken birden çok düzey bulunur. Örneğin şu anda bu makaleyi yazıyorum. Daha alt bir düzeyde kelimeleri oluşturmak için klavyede harflere basıyorum. Daha üst bir düzeyde ise daha başarılı liderler yaratmaya çalışıyorum. Liderler de çalışanlarının kariyer basamaklarının tırmanmasına yardım ederken aynı zamanda en sıkıcı rutin işlerde bile anlam bulmasını sağlayabilir. Lider şu beş konuyla ilgili düzenli şekilde sorular sorarak çalışanın içsel amacını bulmasına yardımcı olabilir. bir. Hangi konuda iyisin? Hangi işlerde daha az çaba sarf ediyorsun? O işi en iyi ben yaparım dediğin işler hangileri? Kariyerin boyunca en çok hangi yönüne dikkat çektin? Burada amaç çalışanın güçlü yönlerini görmesini ve buradan yeni fırsatlara ulaşmasını sağlamaktır. iki. En çok neleri yapmayı seviyorsun? Sıradan bir iş haftasında en çok neyi yapmayı istiyorsun? Takviminde hangi işi görmek sana heyecan ve enerji veriyor? İşini hiçbir kısıtlama olmadan tasarlama imkanına sahip olsan zamanı nasıl kullanırdın? Çalışan bu sorulara vereceği cevaplarla işte en çok neyi sevdiğini bulabilir. üç. Hangi iş sana verimli olduğunu hissettirir? Görevlerin arasında ekip veya şirket için en önemli olan hangisi? Hayatındaki en büyük öncelik ne? İşinle önceliklerin arasında bir uyum var mı? Bu sorular bazı işlerde gizli kalmış önem ve değeri ortaya çıkarmaya yarar.
dört. Sana ivme kazandıracağını hissettiren şeyler neler? Öğrendiğin ve gelecekte işine yarayacağını düşündüğün şeyler neler? İleride kendini nasıl bir konumda görüyorsun? İşin seni kendin için kurguladığın geleceğe nasıl hazırlıyor? Bu soruların amacı yaptığı işin kişiyi gelecek hedeflerine nasıl hazırladığını anlamaktır. beş. Başkalarıyla ilişkilerin nasıl? Kimlerle çalışmak sana en fazla yarar sağlıyor? Sevdiğin kişilerden oluşan bir kadroyla çalışmak nasıl olurdu? İşin ailenle ve toplumla ilişkilerine nasıl bir değer katıyor? Bu sorular çalışanın işini daha anlamlı kılacak ilişkiler üzerine kafa yormasına ve bu ilişkileri daha iyi bir yere taşımasına yardımcı olacaktır. İnsanları bir amaca yöneltmek kolay değildir ama yukarıdaki sorular işinizi kolaylaştıracaktır.